Mustafa Ceceli'nin Kalpten isimli son albümünün hiçbir yerde göremeyeceğiniz yapım aşamasını ilk kez Kral Pop T V ekranlarında izleyeceksiniz. Yapım aşaması bir sene süren albümün ilk gününden son gününe kadar yapılan çalışmaları Kral Pop T V kameraları sizler için görüntüledi. Mustafa Ceceli'nin üçüncü solo albümü Kalpten'in keyifli kamera arkası görüntüleri ve çok özel röportajları ekranlarınıza getiriyoruz şimdi. Kalpten albümünün en sevilen şarkılarının nasıl oluştuğunu ve Mustafa Ceceli'nin şarkılarını nasıl ortaya çıkardığını hep birlikte izleyelim. yirmi altı Şubat iki bin on dört saat on beşte Anadolu yakasında stüdyosunda Mustafa Ceceli kayıtlarının startını mikrofonlarımız aracılığıyla veriyor.
Yeni albüm heyecanı. Üçüncü solo albümü yapıyoruz. Ee, yine D B Müzik stüdyolarında çalışıyoruz. Her albümde olduğu gibi. Ee, on dört tane parçamız var şu anda. Her an her şey değişebilir. Ee, ama şunu diyebiliriz ki startımızı yirmi altı Şubat iki bin on dört tarihinde verdik. Bakalım artık çıkış tarihi ne olacak? Biz de e, Kral Pop ekranlarında sizler de bu, bu duruma tanık olacaksınız. E, özellikle biz e, seyircilerimize her aşamayı burada paylaşacağız. E, ama kayıtların hani nasıl geçtiğini, belki albümlerde neler yapıyoruz, ilk halinden son haline ne gibi değişiklikler oluyor? Bunları da buradan hem dinleyicilerimizle paylaşmış olacağız, hem de çokça bilgiler vereceğiz. Stüdyolar çünkü bizim adeta ikinci evimiz gibi. Başladığımız zaman burada zamanın nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Bakmışsınız sabah onda girmişsiniz, gece on iki olmuş fark etmemişsiniz. O yüzden çok keyifli bir süreç. Bu süreci de şimdi artık gelin sizlerle de paylaşalım.
Albüm boyunca kayıtlarda yanında bulunan müzisyen dostlarını tanıştırıyor bizlerle Mustafa Ceceli.
Koray Püskül, e, kayıtlarımızı yapıyoruz Koray'la beraber. E, Koray bir noktada bizim e, nabzımızı da tutuyor yani. Hangi şarkının tutacağını biz ona <laughs> soruyoruz burada. Eğer onun içine sinerse tamamdır. Bakalım, yoruluyor musun benimle çalışırken Kolay?
Yok, keyifli, keyifli geçiyor çalışmalar.
Ne kadar keyifli ama.
Eğleniyoruz, gülüyoruz.
Açayım abi.
Bir daha yapabilir miyiz o hareketi bir? Şu börek börek tezgah iş.
Ama Levent abi kızıyor, böyle yapmayın dedi. Tezgah dedi.
Arkadaşlar bunlar buraya zimmetli değil şimdi. Erdem Sökmen'le gitar kayıtlarına başlıyoruz şimdi. Ee, üç albümdür Erdem abiyle çalışıyoruz. Ee, sadece kendi solo albümlerim değil, pek çok aranjesini yaptığım şarkıda da yine Erdem abinin ezgilerini, tınılarını zaten duyuyordunuz. Ee, gerçekten Erdem abi bir abi ve çok değerli bir müzisyen. Gerçekten ikincisi olmayan bir müzisyen. Ee, albümlerde çok emeği var. Şimdi gelin hem sizi Erdem abiyle tanıştıralım. Evet Erdem abi, hoş geldin.
<laughs> Oo, röportaj mı?
Bugün röportajı ben yapıyorum abi.
Şunu bahsedeyim.
Hangisini abi? Si bemol pedal değil mi? Olur abi. Şimdi biraz sonra Göksun Çavdar'la klarnet ve soprano saksafon kaydedeceğiz. Ah Yıllar şarkısını ve Kalpten şarkısını çalacağız. Göksun hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Her zamanki gibi formdasın, zindesin.
Formdayım.
Bugün <laughs> bizim terimlerle konuşamadım şimdi. Çok güzel, havalı olacak yani.
Evet evet.
Nasıl buldun albümü şöyle genel?
Çok beğendim ya. Bu se- her sene daha da iyiye gidiyor. Bu sene bir numaraya gene oturduk. Garanti.
<laughs>
Türkiye'de bazı insanların karşılığı.
Vallahi eline sağlık, çok güzel oldu parçalar.
Senin de eline sağlık. Bir parça da Mustafa çaldı.
Ya işte yövmeye nereden sataşırım diyor <laughs> ondan yani, yoksa çok güzel vallahi. Eline emeğine sağlık. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Yarın sahnede <laughs> görüşürüz.
Görüşürüz.
Mustafa Ceceli, Sezen Aksu imzalı Islak İmza şarkısının nasıl oluştuğunu ilk kez bizimle paylaşıyor.
Bu şarkının söz ve bestesi sevgili Sezen Aksu'ya ait. Ee, şarkı söylemeye başladığım ilk andan beri hep onun eserlerini seslendirmek nasip oldu. Yine bu üçüncü solo albümde de onun çok güzel eserleri var. Şimdi gelin onlardan bir tanesine kulak veriyoruz. Kimseyi koyamam yerine, orası hep senin kalacak. O yara ıslak imza kalbimde, sonuna kadar seninle atacak. Kimseyi koyamam yerine, orası hep senin kalacak. O yara ıslak imza kalbimde, Sonuna kadar, sonuna, sonuna kalbimde, sonuna kadar, ay, sonuna kadar. Evet, dokuzuncu stüdyo günü başlıyor. Ee?
Birbirinden değerli yirmiye yakın müzisyen dostuyla kayıtlar sırasında şakalaşan Mustafa Ceceli, onlara enstrümanlarla eşlik ederek hünerlerini sergiliyor.
Bravo. Haydi bakalım. İşte bu hocam. Bana bununla gel. Az sonra bunu kaydediyoruz.
Aman bir recalim var.
Aman kime?
Aman bugünkü günde.
Evet.
Bizi kanatları altına almış. Evet. Mustafa abimin alayında. Ee, ee.
Hocam, Atilla bir Kemal Paşa gaydası alalım be.
Bravo hocam, işte bu. Şaban'a gidecekmiş.
Kendisi gibi müzisyen olan kardeşi Sinan Ceceli'nin aranjelerini yaptığı Pervane isimli şarkısını oluştururken Mustafa Ceceli'nin şarkının her aşamasında yaşadıklarını görüyoruz.
Sinan da bu albümde iki tane aranjmanı var. Pervane isimli şarkıyı Sinan düzenliyor. Şu anda onun davul ve bas kaydını yapacaklar.
Çok keyifli bir albüm oluyor. Ee, güzel bir ön çalışması oldu albümün ve e, şimdi artık bakalım dinleyicilerin e, beğenisine sunmak için e, artık başladık. Bir tane e, düzenlediğim bu albümde hareketli, bir tane de e, slow bir parça var. Şimdi de parçamızın davul kayıtlarını gerçekleştireceğiz.
Şarkısının kayıtları sırasında bir sürpriz yaşanıyor ve şarkının söz yazarı Ravi İncigöz stüdyoya geliyor.
Yeniden buluşana dek, sımsıkı sarılana dek, göz göze konuşana dek, seveceğim yıllar da sürebilir, mutsuz da geçebilir. Kalpten istenen her şey ayağına serilir.
Geçen albümde ilk verdiğim şarkıydı Sevgilim. Öyle demişti.
Evet.
Bu sefer de en son oldu. Zaten yeni bir şarkı. Ee, çok da Mustafa'ya yakıştı. Ben onun sesinden dinleyince, dinleyince çok heyecanlandım. Yine beraberiz. Yani yine bir şarkı okumasından çok mutluyum.
Şükür.
İnşallah yine güzel şeyler başarır bu şarkı.
Ravi'nin duygusu zaten her zaman çok net ve doğrudan. Hiç dolaylı bir anlatım ben duymam. Hep doğrudan anlatmak istediğini, derdini anlatan bir besteci. E, kalemini de o şekilde konuşturuyor. Fakat aranjmanla ilgili çok açıkçası e, kafamız karıştı.
Evet.
Şun, şimdi bakalım sizin bu kayıtlarda duyduğunuz hali mi olur albümde? Gerçi bir değişiklik olursa zaten ona da tanık olacaksınız. Çünkü şarkı her forma müsait. Daha slow da yapabiliriz, tempolu, hareketli bir şarkı gibi de yapabiliriz. Daha rock bir hissiyatta da yapabiliriz. Ama şu an e, daha bir rock bir hissiyatta bir aranjmanı oldu. Ravi'nin de e, seslendirdiğim şarkılar içinde en hareketli, en tempolusu bu oldu şu an.
Evet. Anılar biriktirdim hep aşka dair. Sen gidersin aşk kalır diyor bir şair. Yeniden buluşana dek, sımsıkı sarılana dek, göz göze konuşana dek, seveceğim yıllar da sürebilir, mutsuz da geçebilir.
Kalpten istenen her şey ayağına serilir. Meyve mi? Ya bu hani burada herkes esniyor aslında stüdyoda. Biz kokoreççiyiz abi, biz kokoreç yiyoruz daha ziyade de işte.
Bir yandan albümün kayıtlarına devam eden Mustafa Ceceli, bir yandan da sağlıklı ve formda kalmak için kayıtlar sonrası spor merkezine gidiyor. Spor salonunda Mustafa Ceceli ile hem sohbet ediyoruz hem de çalışmalarını sizler için görüntülüyoruz.
Ben bütün bu koşturmanın içerisinde stüdyo çıkışlarında ağırlıklı olarak kendimi spor salonunda Taylan hocamın yanında e, buluyorum. Taylan Ertaş bireysel antrenörüm. Onunla hem pilates yapıyoruz hem crossfit antrenmanı yapıyoruz. E, bugün ise bu sabah neden bu saatte buradayız? Önce spor yapacağız. Şöyle bir kendimizi zinde hissedeceğiz. Ardından da albümümüzün kapak fotoğraflarını çekimi için Zeynel Abidin Ağgül'ün stüdyosuna gideceğiz. Hadi gelin bakalım spora.
Senden vazgeçmek mi düşman başına? Bir ömür geçse de düştüm peşine. Aşık sevmek ister bakmaz kaşına. Genç ol ya da gir yüz seksen yaşına. Senden vazgeçmek mi düşman başına? Bir ömür geçse de düştüm peşine. Aşık sevmek ister bakmaz kaşına. Genç ol ya da gir yüz seksen yaşına.
Mustafa Bey, albüm çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Vallahi gayet iyi gidiyor. Çok hızlı. Ee, artık mixler başladı. Arada da böyle fırsat buldukça spora geliyoruz. Sağ olun, e, bizi kırmıyorsunuz.
Öyle mi? Nasıl?
Bu arada sizin de hayırlı olsun. E, Kral'da yeni işe başlamışsınız hocam.
Evet, evet, yeni işim. <laughs> Artık Kral T V'deyim.
Evet.
Albümün kayıtları tüm hızıyla devam ederken albümde Sezen Aksu imzalı Ah Yıllar şarkısının kaydını görüntülüyoruz. İşte Mustafa Ceceli'ye yedi müzisyen dostunun enstrümanlarıyla katkıda bulunduğu Ah Yıllar şarkısının kayıt aşaması.
Doğaç Titiz'le son şarkımızı çalacağız. Şarkımızın adı Ah Yıllar.
Ah yine ah.
Evet, Doğaç'ın en sevdiği şarkılardan birisi olacak. Ee, söz ve bestesi sevgili Sezen Aksu'ya ait. Ee, Doğaç'ın tam stili. R and B çalacağız değil mi?
Çalacağız.
Şimdi çok uzak bir bir hatıra. Soğuk kış günlerinde ısıtır seni. Dönmez gidenler geri, dönmez bir daha. Hasret arkadaştır artık kalanlara. İlk aşk, ilk ayrılık daha dün gibiydi. Bu Yüzden hatırlamak derin bir hüzündür. Dersin ki bak bizi de çoktan unuttular. Oysa yolun başında ne çoktular. Ah yıllar, yıllar. Ah yıllar, yıllar. Ah yıllar, yıllar. Ah, ah yıllar, yıllar. Ah yıllar, yıllar. Dersin ki bak bizi de çoktan unuttular. Oysa yolun başında ne çoktular. Ah yıllar, yıllar. Ah yıllar, yıllar. Ah yıllar, yıllar. Ah yıllar, yıllar.
Albümün kayıtlarını tamamlayan ve bir yandan da fit duruma gelen Mustafa Ceceli, albümün kapak fotoğrafları için Zeynel Abidin objektiflerine poz verirken modacı Atilla Mutlu'nun belirlediği birbirinden şık onlarca kıyafeti giyiyor. Verdiği pozlarla adeta modellere taş çıkaran Mustafa Ceceli'yi burada da takip ediyoruz.
Gözlerine bakınca yüreğim kanatlanır. Ellerini tutunca sevgimiz alevlenir. Yıldızlar aynasısın kalbimin sarayında. Sen benim ruh eşimsin, kanımsın damarımda. Ne kadar güzel sevip sevilmek bu yeryüzünde, bir de korusak sevgimizi meleklerin Alem güzel, hayat güzel, sevenlerin gözlerinde. Bu sevgimiz destan olup geçsin dillerde. Alem güzel, hayat güzel, sevenlerin gözlerinde. Bu sevgimiz destan olup geçsin dillerde.
Şimdi spor, öğleden sonra fotoğraf çekimleri, akşama da bitirdik. Zeynel Abidin Ağgül üçüncü albümün e, kapağını, içini, dışını, her yerini çekti. Hatta bize sorarsanız kapağı bitirdi bile şu anda. Ama hem ben öncelikle kendisine teşekkür ederim. Hem de abi nasıl geçti e, çekim?
Çok güzeldi. Yani çok keyifliydi. Yani enerji doluydu bence. Yani zapt edemedim hatta <laughs> sonlara doğru.
Başta Sezen Aksu olmak üzere müzisyen dostlarının görüşlerini alan Mustafa Ceceli, albümünün kayıtlarını D M C Genel Müdürü Samsun Demir'e dinletiyor. İkili şarkıların son halini belirliyor.
Üçüncü albümün mixleri hemen hemen tamamlanmak üzere. Ee, benim özellikle solistlik hayatıma başladığım ilk andan beri birlikte çalıştığım sevgili Samsun Demir'le beraber, prodüktörümle beraber şu an stüdyoda çalışıyoruz. Yine e, masada da Levent Demirbaş var. Mixlerimizi yaptı. Şimdi böyle dinliyoruz. Hem de onların sıralamalarına. Biz albüm içerisinde şu ana kadar on altı şarkı üzerinde konuşmuşuz, kaydetmişiz, çalışmışız. Bunların içlerinden en iyilerini seçiyoruz. Kimilerini biraz daha ileriye bırakıyoruz gibi böyle e, hummalı bir süreç var. Nasıl gidiyor albüm sizce Samsun Bey?
Gayet güzel gidiyor. Uzun süren bir çalışma oldu. Çok şarkı yaptık, yine içinden eledik. Ee, gördüğünüz gibi hala e, bir şekilde bunları e, bir e, düzene koymaya çalışıyoruz. Belli bir kurgu yapmaya çalışıyoruz. E, çalışmamız devam ediyor. Yaklaşık iki yıldır e, sürüyordu. Biz hemen bir albüm bitirir bitirmez yeni albüme başlıyoruz. E, çok da zevkli oluyor gördüğünüz gibi. E, bu saatte çalışıyoruz. Herhalde saat sıfır üç sıfır dörde kadar bu çalışmamız devam edecek bugün. E, sizler de geldiğiniz için e, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Nefesin vursun yüzüme, isimleri kaldıralım. Ömürlük dizlerime yaslan, hep öyle kalalım. Hayat güzel, sevenlerin gözlerinde, bu sevgimiz destan Olup essin dillerde.
Selamünaleyküm Kral T V.
Sıra geldi Kalpten albümünün çıkış parçası olan Hüsran adlı şarkıya. Şu an dilden dile dolaşan, listeleri alt üst eden Hüsran şarkısının kayıt aşamasındayız.
Hüsran, feryat figan kalbim, zehir olur başka hayallere kalmaz ki mecalim.
Üçüncü albüm mikslerini her zaman olduğu gibi Levent Demirbaş yapıyor. D B Stüdyosu'nda başladığımız çalışma yine D B Stüdyosu'nda devam ediyor. Ee, şu anda büyük ihtimalle çıkış şarkımız olan Hüsran şarkısının miksajı devam ediyor.
Yine hüsran her daim, feryat figan kalbim, zehir olur başka hayallere kalmaz ki mecalim. Hüsran, feryat figan kalbim, yenilmedim o zalim, görmüyor ki ya Rabbim.
Kalpten isimli üçüncü solo albümünün hazırlanışı sırasında tüm şarkılarının canlı enstrüman kayıtlarını, aranjeleri, vokal kayıtları ve albümün kapak çekimine kadar üç ay boyunca Kral Pop kameraları Mustafa Ceceli'yi sizler için takip etti. Müzik marketlerde yerini alan ve bir solukta dinlediğiniz bu albümün nasıl aşamalardan geçtiğini, ne kadar emek harcandığını ve onlarca kişinin gece gündüz yaptığı çalışmalara hep birlikte tanık olduk.